Hadi Muammer hocam geç.
Bulunuyoruz. Değerli kardeşimiz Doktor Necati Emirhan'ı Covid nedeniyle kaybetmiş bulunuyoruz. Çok değerli hizmetleri olan bir arkadaşımız. Acımız sonsuz. Son derece üzgünüz. Tıp camiasımız başı sağ olsun. Değerli arkadaşımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. İnşallah böyle durumları yaşamayız. Bu hastalıktan kurtuluruz diye düşünüyoruz. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin. Bu salgınla mücadelede kutsal bir görev ifa eden sağlık çalışanlarımızın başı sağ olsun diyorum. Mekanları cennet olsun. Yüce Rabbimden onlar için mağfiret diliyorum. Allah'ım rahmetiyle muamele etsin. Gerçekten kutsal bir görev ifa ettiler. Sağlık sundular. İnsanlığın hizmetine kendilerine vakfettiler. Tekrar Allah rahmet etsin diyorum. Başınız sağ olsun.
Kardeşimiz de aramızdan ayrıldı. Ahiret yolculuğuna çıkmış oldu. Bizlerden helallik bekliyor. Ahirete müteallik olan hak ve hukuklarınızı kendisine helal ettiniz mi? Helal olsun. Tekrar helal ettiniz mi? Helal olsun. Yine helal ettiniz mi? Helal olsun. Kendisinin bu dünya hayatını mümin, Müslüman, muvahhid bir kul olarak yaşadığına şahitlik eder misiniz? Ederiz. Tekrar şahitlik eder misiniz? Ederiz. Yine şahitlik eder misiniz? Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbel alemin.